Merhaba. Hafta sonu için çıktım, böyle geziyorum. Dedim ki neden yalnız geziyorum? Benimkisilerle gezelim. <laughs> Hollanda, Utrecht'te, Hollanda'da kanal boyu denilen böyle bir yer var. Herkes hafta sonu için dışarılarda. Ben de çıktım dolaşıyorum. Dedim bari beraber gezelim. Benimkisiler olmadan olmaz. Biraz toplaşsınlar. Dopulaşın biraz, dopulaşın. Azıcık dopulaşın. Ya burada hayat böyle. Bak ailece. Herkes tekne gezisinde. Görüyor musunuz? Aa, bugün benimkisilerden tık yok. Bugün kaçaksınız. <laughs> Hafta sonu böyle hava da güzel oldu mu arkadaşlar? Hollandalılar böyle tekneleriyle geziyor. Kanal boyunca böyle bir uçtan bir uca komple bir kanal burası. Orada böyle dolaşıyorlar. Ya da böyle kafelerde orada burada oturup sohbet ediyorlar. Zaten duyuyorsunuzdur <laughs> sesleri. Havayı güzel gören masum köylü diye. Yöresel yemekleri çok böyle kendilerine özgü yöresel yemekleri yok aslında arkadaşlar. Ama bakarım buranın peynirleri falan çok meşhur. Bir gün öyle peynir tadımı falan yapabilirim aslında. Olabilir. Bakın kanal boyu da burası. Böylece. İnsanlar böyle kanolarda, kendi özel teknelerinde habire geziyorlar, yiyorlar, içiyorlar. Bütün durum bu. Ve tabii bu kanalın biraz daha yeşillikli olan kısmı var şimdi. O tarafa doğru gideyim. Size oraları da göstereyim. Çok yaşa teyze. Teyzeciğim. Teyzeciğim. Aşırı huzurlu ya. Ben daha yeni geldim abicim. 2 aydır. 2 ay oldu mu ya? Evet 2 ay. 2 aydır buradayım. Burası da bu kanalın. Ya dur şöyle kamerayı çevireyim ya. Heh. Şöyle görün. Böylece devam ediyor.
Böyle yollar. Hafta sonu da olduğu için tabii insanlar genelde hep kanal kenarlarında orada burada. Daha böyle butik takılanlar böyle annesiyle onunla bununla. Arkadaş grupları teknelerde falan böyle. Herkesin keyfi yerinde yani <laughs> burada. Çok güzel değil mi ya? Aleykümselam. Şu an normal akşam saat 5 falan burada. Bakayım. Evet 5. Akşam saati. Yani 9'a kadar falan burası aydınlık bu arada. Şöyle evler görüyorsunuz. Böyle kanala falan inmeyenler mesela şurada kamerayı yaklaştırabiliyor muyum? Heh. Aa, yaklaştırabiliyorsun. Böyle evlerin kapılarının önünde de oturuyorlar komşularıyla. Yiyip içiyorlar. İnsancıklar. Şöyle. Bu da Hollandalı bir genç. <laughs> Bakın burada insanların tekneleri var. Böyle. Kanal böyle devam ediyor işte. Bir uçtan bir uca. Komple. Bak amca köpeğini çıkarmış. Gezdiriyor. Bir de burada çok fazla bisiklet kullanımı var. Herkes böyle arabadan çok bisiklet tercih ediyor. Herkesin altında böyle bir tane bisiklet. Bütün ulaşımlarını bununla sağlıyorlar. Çok fazla araba tercih etmiyorlar. İlle de bisiklet. Mesela böyle büyük aileler teknelerle geziyor. İşte ya da arkadaş gruplarıyla geziyorlar. Böyle. Herkes burada havayı güzel buldular mı direkt bu kanaldalar arkadaşlar. Türkiye'ye göre burası çok daha temiz, çok daha sakin. Yani burada Türkiye'de yaşadığınız o kargaşa yok. O koşuşturma yok, o stres yok. Burası çok farklı. Burada siyaset yok. Gelecek kaygısı yok. İnsanlar çalışıyor hafta içi. Hafta sonu 2 günde komple canları ne istiyorsa ülkelerinde onu yapıyor. Geziyor, tozuyor, yiyor, içiyor. Canı ne istiyorsa yani burası dünyanın en özgür ülkelerinden bir tanesi. Her anlamda en özgür ülkelerden bir tanesi.
Avrupa'nın mimarisi zayıf duruyor derken yani bunu neye dayanarak söylüyorsun ki? Buradaki en güzel Avrupa'nın mimarisi, dünyanın en güzel mimarisi bence. Ekonomik olarak da alım gücü çok yüksek. Avrupa'nın genelinde çok yüksek zaten alım gücü. O yüzden mesela akşam et mi yesem, kıyma mı yesem, tavuk mu yesem ya da alabileceğim mi derdi yok. Doğru cümle bu. Alabileceğim bir sorunu yok. Canın ne istiyorsa onu alıp yiyebiliyorsun. Bir de saygı ya. Saygı, inanılmaz saygılı herkes birbirine. Görüşüne, dinine, inancına, düşüncesine, giyimine, tarzına. Kimin canı ne isterse onu giyiyor. Kimin canı ne isterse onu yapıyor. Kimse kimseye de onu yaptığı için ne eleştiriyor, ne dönüp bir söz söylüyor ya da ne de müdahale ediyor. Asla öyle şeyler yok yani. <chuckles> Evet. Ya tabii ki hani bunlar güzel yanları, kötü yanları yok mu? Bazı yanları belki Türkiye düzenine alıştığınız için tuhaf gelebilir. Tamamıyla da böyle olduğu gibi de dört dörtlük bir yer mi? Hayır değil. Yani baktığınız zaman. <coughs> Gibi. Burada bir de duvar sanatlarına falan da çok önem veriyorlar. Sokaklarda çok kalabalık olan yerler de var. Ama ben daha böyle hani sesimi duyun falan diye. Bak mesela bu evlerini boyattırıyorlar özellikle. <coughs> Ben biraz sakin bir tarafına geçmeyi tercih ettim. Yoksa daha kalabalık olan yerleri var. Çünkü şu an herkes sokakta. <chuckles> Öyle bir durum. Şu an herkes dışarıda. Yani evinde duran çok az insan vardır. Ama daha 2 saat daha mesela 7'den 8'den sonra da doğru düzgün burada insan bulamazsın. Yoklar yani. <coughs> Herkes evine çekiliyor 7'den 8'den sonra. <coughs> Ağzıma şey kaçtı. Yaprak. Valla boğazıma kadar gitti. <chuckles> Tavşana bakın. <chuckles> Güzel ya. Ve bisikletler bak. Herkes bisikletle. Vallahi keşke ya. Keşke olsaydı yani.
Şu şey var ya, Bekir denen sütü bozuk. Senin sütün bozuk, kanın bozuk senin. Ya bırak etsin ya Allah aşkına. Ben artık bunlar gibilerini mahkeme vermekten sıkıldım zaten. Şimdi mahkemeye vereceğim. Gidecek dava kağıdı. Ondan sonra abi ne olur abi, abi yapma abi. Abi gözünü seveyim abi diye. 80.000 tane yalaklık. Defalarca yaşadım yani bunu. O yüzden boş verin. Hayatınızda bir Bekir yokmuş gibi davranın. <laughs> Çünkü o yok. <laughs> Evet, bir suç. Sen bunu bir araştır. Ondan sonra tekrar gel konuş. Yaptığı şeyin hakaret olduğunu, hakaretin bir suç olduğunun farkında değil. O işte kendince konuşuyor. Benim kilolarım sana mı girdi yani? Sana ne? Sana giren çıkan ne burada? Ben onu anlayabilmiş değilim. Canın ne istiyorsa onu yaz. Evet, böyle biraz geziyordum. Dedim tek başıma gezmeyeyim, siz de görün. Beraber gezelim, sohbet edelim. Onun için açtım. Şimdi kanal hala böyle devam ediyor. Şurayı da göstereyim size. Etrafta da böyle hani kanal boyunda böyle minik minik kafeler var. İnsanlar böyle oturuyor. Oralarda yemeğini yiyor, işte içkisini içiyor, sohbet ediyor. Hafta sonlarını değerlendiriyorlar komple. Burada her şeyden önce doğa geliyor. Her şeyden önce insanlık geliyor. Arkadaşlar şu Bekir denilen kişiye cevap vermeyin. Bırakın kendi kendine yazsın yazsın. Sonra siktir olsun gitsin. Hiç kendinizi yıpratmayın onunla, olur mu? Boş verin yani.
Böyle siz neler yapıyorsunuz? İyi misiniz? Nasıl geçiyor hafta sonunuz? Aleykümselam, hoş geldin abicim. Sağ ol, teşekkür ederim. Aa, Almanya'da karlı hava mı var şu an? Valla burada şu an 25 derece. Hava gayet güzel. Ilık yani. Yani Türkiye'deki 25 derece değil bu arada. Buranın 25 derecesi bizim 20 derece. <laughs> Öyle söyleyeyim. Bizim orada daha 25 derece daha yakıcı oluyor. Burası o kadar yakıcı değil. Hafif bir rüzgar var içinde. Tatlı. Böyle arkadaşlar, tek başıma değil de sizinle birlikte gezmek istedim. Ufak da olsa böyle. Siz de burayı görün istedim. Unutmayın, sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Elimden geldiği kadar sık sık canlı yayın açmaya çalışıyorum. Siz de sağ olun, beni yalnız bırakmıyorsunuz, katılıyorsunuz. Gerçekten çok teşekkür ediyorum hepinize. Hepinizi çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sizi dediğim gibi çok seviyorum.